Merhaba arkadaşlar. Skor Analizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Bültenimiz güzel. Gördüğünüz gibi maçlarımız iyi. Canlı bir şekilde de Telegram kanalımızdan devam edeceğiz. 4 maç ayarladım sizlere. Güzel maçlar çıkardım. İsteyen arkadaşlar tek tek oynayabilir. İsteyen arkadaşlar da kombin yapıp oynayabilirler maçları. Telegram kanalımızdan gün boyu maçlarımıza, canlı maçlarımıza devam edeceğiz. Ücretsiz Telegram kanalımızdan yine günlük 3-4 maçımızı paylaşacağız. Bugün günlük maçlarımızdan ücretsiz Telegram kanalımızdan da fire vermedik. Bahislerimiz kazandı arkadaşlar. VIP kanalımızda mükemmel bir gün geçirdik. 2 oranlı bahislerimiz, 3-4 kuponumuz kazandı arkadaşlar. Canlı bahislerimiz kazandı. Ücretsiz Telegram kanalımıza gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki Telegram linkinden kanalımıza ulaşabilirler. Ve VIP kanalımıza gelmek isteyen arkadaşlar da videonun altındaki Instagram linkinden bizlere mesaj atıp bilgi alabilirler. Gördüğünüz gibi VIP kanalımızda son bahsimizi verdik. 1.50 orandan. Normalde ben böyle 1.50 oran falan paylaşmıyorum. Yüksek oran paylaşıyorum. Son bahisimiz olduğu için paylaştım. Bahsimiz kazandı arkadaşlar. Kasamızın onda 3'ünü yani %30'unu bastırdım ve 2.34 oran gördüğünüz gibi her telde varız arkadaşlar. Bahsimiz çok güzel bir şekilde kazandı. 2.38 oran Huesca maçı ilk yarı bittiğinde verdim. Bahsimiz kazandı arkadaşlar. Sparta Prag maçı gördüğünüz gibi ilk yarı 2.5 1.67 oran bahsimiz kazandı. Dakika 24'te verdim, 36'da 2-1 oldu. 2.18 oran gördüğünüz gibi mükemmel bir oran. Bahsimiz kazandı. 2.65 oran korner bahsimiz gördüğünüz gibi bahsimiz yine kazandı arkadaşlar. Espanyol Torrent maçı ilk yarı 2.5 üst 1.85 orandan gördüğünüz gibi dakika 22'de paylaşıyorum. 40'ta gol oluyor. 2-1 bahsimiz kazanıyor. Bu da korner bahsimiz. Maç başlar başlamaz paylaştım. Geldi arkadaşlar. Bu bahsimizde Barcelona bahsimizde kazandı arkadaşlar. Toplam gol 2.5 üst. Feyenoord o maçı bak kazandığını paylaşmamışım arkadaşlar. Unutmuşum. Barcelona 2.5 üst, Feyenoord ilk yarı gol olur. Bahsimiz kazandı. Gördüğünüz gibi 2.39 orandan yine bahsimiz kazandı. Biz kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1.98 oran bahislerimiz gelmeye devam ediyor. PSV Ajax'a 2'den 1 denememiz oldu. Ajax ilk yarı geldi ama PSV çeviremedi arkadaşlar. Sistem denememizde yüksek oranda bugün gelmedi ama dün Monaco maçımız geldi arkadaşlar. İlk yarı bir gol Kulüp Brugge maçında gördüğünüz gibi bahsimiz yine kazandı. VIP grup bu şekilde devam ediyor. Ücretsiz Telegram kanalımıza gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki linkten Ücretsiz Telegram kanalımıza gelebilir. VIP grup içinde bilgi almak isteyen arkadaşlar da videonun altındaki Instagram linkinden bizlere ulaşıp bilgi alabilirler. Şimdi maçlarımıza geçelim. Marmara derbisi diyebiliriz. Kocaeli Sakarya maçı kritik bir karşılaşma bizleri bekliyor. Kocaeli artık Süper Lig'e adım adım diyoruz arkadaşlar. İndiği yere geri gelecek. En son bayağı oldu. 2005'ti yanlış hatırlamıyorsam Süper Lig'deydi Kocaeli Spor. Bayağı bir düştü. 3. liglere, Bal Ligi'ne kadar düştü ama toparlamayı bildi. Yıllar sonra, 20 yıl sonra neredeyse Kocaeli Spor Süper Lig'e gelecek arkadaşlar. Bu maçı Sakaryaspor düşme hattında. Geçen sene Sakaryaspor çıkmaya oynuyordu. Bu sene çok kötü gidiyor. Düşme hattındalar. Bu maç kritik bir maç. Marmara derbisi olduğu için de ayrı bir önem taşıyor. Kocaeli Spor bu maçta affetmeyecektir. Biz taraf bahsi gireceğiz buna. Kocaeli Spor kazanır. 1.47 orandan alabiliriz arkadaşlar. İkinci maçımız Süper Lig'den Eyüpspor Başakşehir. Eyüpspor bu senenin sürpriz takımlarından Avrupa'yı hedefliyor. Beşiktaş Galatasaray karşısında kazandı. Galatasaray ilk mağlubiyetini tattırdı arkadaşlar. Bu maçta da Eyüpspor kazandığı takdirde puanını 27 puan yapar ama Başakşehir'de sıkıntı, kazanmak isteyecektir. Maçı vermek istemeyecek. İki takımın da ben gol atacağını düşünüyorum. Başakşehir'in geçiş hücumlarında ben gol bulacağını düşünüyorum. Çünkü iyi topçuları var. Piatek golcü topçusu var. Ben bu maçta da Piatek'in gol atacağını düşünüyorum. Oyuncu golünde de deneyebilirsiniz. Piatek gol atar 2 küsur orandan. Bizim bu maçta tercihimiz Eyüpspor Başakşehir maçında karşı gol var. 1.66 orandan değerlendirelim. Gelelim 3. maçımız arkadaşlar. Lazio Torino maçı. Lazio Avrupa kupalarını hedefliyor. Bu maçı kazandığı takdirde puanını 53 yapıp Roma'yı altına alır. 6. sıraya oturur arkadaşlar. Torino orta sıralarda takılıyor. Ne düşme hattına ne Avrupa'ya yakın değil. Bu maçta Torino için rahat geçer. Lazio için sıkıntılı bir maç. Lazio'nun kazanmaktan başka bir çaresi yok arkadaşlar. <clears throat> Bu maçta taraf bahsi gireceğiz. Lazio Torino karşısında ben Lazio'nun maçı alacağını düşünüyorum. Kendi evinde rahat bir galibiyet alacaktır. Maç sonucu üstü de gidecektir. İsteyen arkadaşlar da 2.5 üstü deneyebilir. 1.81 orandan gayet güzel bir orandan. Dileyen arkadaşlar da maç sonucu 1 alabilir. 1.59 oranda. Bana 1.59 oran yeter diyorsanız, 1-0 olsun benim olsun diyorsanız Lazio galibiyetine güveniyoruz arkadaşlar. Lazio'nun sakat oyuncusu yok. İyi topçuları var. Bu maçta kazanmayı bilip Avrupa kupalarına bir adım daha yaklaşacaktır. O yüzden maç sonucu 1, 1.59 orandan Lazio tercihini aldık arkadaşlar.
Gelelim Celta Vigo Las Palmas maçına. Celta Vigo bu senenin sürpriz takımlarından, Avrupa Kupa kupaları hedefi var ama bir tık uzaklaştı. Las Palmas kötü gidiyor. Bu maçı kazandığı takdirde kendini üstüne atıp biraz olsun rahatlamaya çalışacak ama 5 maçtır kazanamıyor. 2 beraberlik 3 mağlubiyeti var arkadaşlar. Celta Vigo Las Palmas karşısında bakalım sonuç ne olacak? 2.5 üstü bekliyoruz bu maçtan. İki takım gol atar diyoruz. Karşı gol var. 1.68 orandan iki tercihten birini kullanabilirsiniz. Ama bizim tercihimiz bu maçta 2.5 üst 1.79, 1.60 orandan 2.5 üst tercihini kullanacağız arkadaşlar. Celta Vigo Las Palmas maçında iki takımın karşı golleriyle ben maçı rahat bir şekilde üste geçeceğini düşünüyorum. O yüzden bu maçın da tercihimiz 2.5 üst arkadaşlar. Dediğim gibi Telegram kanalımıza gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki linkten ücretsiz Telegram kanalımıza ulaşabilirler. VIP kanalımız için bilgi almak isteyen arkadaşlar da videonun altındaki Instagram linkinden VIP kanalımız için bilgi alabilirler. Herkese hayırlı bayramlar. Bol